Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün taze fasulye tarifini hazırladım. Bu yöntemle gerçekten muhteşem oluyor. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Burada bir kilogram taze fasulye var. Tarifi altı kişilik hazırlıyorum. Dilediğiniz kadar miktarı çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Bıçak kullanmadan tüm fasulyeleri ipliklerinden arındırıyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir. Tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Fasulyeleri hemen doğrama işlemine geçtim. Yine burada da bıçak kullanmanıza hiç gerek yok. Sadece üçe veya dörde bölmeniz yeterli olacaktır. Şeklini beğenmiyorsanız eğer burada bıçak kullanabilirsiniz ama hiç tavsiye etmiyorum. Bu şekilde de gayet lezzetli oluyor. Üçer dörder tane fasulyeyi elinize alıp bıçak yardımıyla yine üçe dörde bölebilirsiniz. Fasulyeleri dilme işlemini tamamladıktan sonra bol miktar su ile yıkıyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. İçerisine iki adet orta büyüklükte soğan ve dört diş sarımsak doğrayacağım. Dilediğiniz kadar miktarı azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Taze fasulyenin olmazsa olmazı soğan ve sarımsak. Ne kadar çok kullanırsak o kadar çok lezzetli olacaktır. Burada da soğanları ince ince küp küp olacak şekilde doğruyorum. Sarımsakları biraz daha iri doğrayacağım. Bütün bir şekilde de yemeğin içerisine atabilirsiniz. Her türlü yemeğe lezzetini katacaktır.
Taze fasulyeyi güveçte hazırlayacağım. Herhangi bir tencerede de yapabilirsiniz. İri iri doğramış olduğum soğan ve sarımsakları güvecin içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı gezdiriyorum ve hemen ocağa alıyorum. Güveç yemeği ve tencere yemeği oldukça farklı. Çok fazla ısı yaydığı için kısık ateşte yavaş yavaş soğanları kavurdum. Soğanları çok fazla yakmayalım. Hafif pembeleşmesi yeterli olacaktır. Üzerine hemen fasulyeyi ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırdım ve hemen kapağını örtüyorum. Hafif rengi döndükten sonra tekrar kontrol edeceğim ve üzerine domatesini ilave edeceğim. Birkaç dakika boyunca soğan ve fasulyeyi çok güzel bir şekilde kavurdum. Sizlerin de gördüğü gibi rengi artık döndü. İçerisine kıyma ve domates kullanacağım. üç yüz grama yakın kavrulmuş kıyma ilave ediyorum. üç adet de domates kullandım. Kabuklarını soydum ve ince ince kıydım. Burada domates miktarı oldukça önemli. Ne kadar çok bol domates kullanırsak salça kullanmaya hiç gerek yok. Domates ve kıymayı ilave ettikten sonra birkaç saniye boyunca daha karıştıracağım ve hemen baharatlarını eklemeye geçiyorum. Sadece bir çay kaşığı domates salçası kullanıyorum. Çok az renk verebilmesi için. Ardından bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve iki tatlı kaşığına yakın tuz ilavesi yapıyorum. Yine dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Lütfen tuz oranına dikkat edelim. Birkaç saniye boyunca karıştırdıktan sonra üzerine suyunu ilave edeceğim. Bir çay bardağı soğuk su kullanmamız yeterli olacaktır. Suyunu ilave ettikten sonra üzerini kapakla örtüyorum ve artık pişmeye bırakıyorum. Sizlere de şöyle yakından suyunu göstereyim. Bu su yeterli gelecektir. Aralıklarla kontrol etmeyi ihmal etmeyeceğim. Suyu tükendiği takdirde çok az miktarda yine su ilavesi yapabilirsiniz. Ocağımın ısısı en düşük ayarda. Güveç çok fazla ısı yaydığı için kontrollü pişirmeye özen gösteriyorum.
Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Evet, artık yemeğim pişti. Hemen ocaktan alacağım ve sıcak sıcak servis için hazırlıyorum. Yemeğim tek kelimeyle muhteşem oldu. İçerisine eklemiş olduğum soğan ve sarımsak sayesinde fasulyenin lezzetine lezzet kattık. Taze fasulyeyi her zaman bu yöntemle hazırlıyorum ve gerçekten de şahane oluyor. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer tarifimi beğendiyseniz sosyal medyada arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.